Kastamonu Gündem Gazetesi ile günün özeti başlıyor. Şehidimiz var. Kahraman polis memuru şehit düştü. İnönü Mahallesi'ndeki Avşinbey Sokağı'nda meydana gelen olayda bir kahraman polisimiz şehit olurken bir polisimiz de yaralandı. Valilik olaya ilişkin bilgilendirme yaptı. İlimizde bir polis memurunun şehit olduğu ve bir polis memurunun da yaralandığı silahlı saldırı olayına ilişkin Kastamonu Valiliği tarafından kamuoyuna bilgilendirme yapıldı. Uyuşturucu bağımlısı dehşet saçtı. Polisi şehit etti, annesini rehin aldı. Ölü ele geçirildi. Yapılan bir ihbarı değerlendirmek için olay yerine gelen bir polisi şehit ettikten sonra annesini de evinde rehin alan silahlı saldırgan özel harekat polisi tarafından öldürülerek etkisiz hale getirildi. İnönü Mahallesi Avşinbey Sokağı'nda uyuşturucu bağımlısı olan İsmail Bayam adlı saldırgan ihbar üzerine olay yerine gelen polislere tabancayla ateş açtı. Saldırı sırasında polis memuru Ahmet Şahan ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Yaralanan diğer polis memuru Arif Ay'ın tedavisi ise hastanede devam ediyor. Özel harekat polisi devreye girerek eve operasyon düzenledi. Kapının kırılarak girildiği operasyonda silahlı saldırgan öldürülerek etkisiz hale getirildi. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem Gazetesi'ni bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.